Herkese merhabalar. Sheriff Buffalo ekranlarına hoş geldiniz. Kingdom Come Deliverance 2 kaldığı yerden 91. bölümden devam ediyor. Evet, bölümlerimiz uzun ama yapacak bir şey yok. Çünkü oyun uzun. Oyundaki görevler uzun. Sürekli yan görev geliyor. Sürekli ana görev var. Daha doğrusu ana göreve girmeden yan görevlere o kadar doyuyoruz ki çok fazla. Şimdi bu bölümde hemen neyi oynayalım derseniz aklayıcıyı oynayalım derim. Basanın kılıcını çalacağız ve onun aynısını, emsalini yapıp oraya geri koyacağız. Ama bunu nasıl yapacağız görelim. Sigismund'un askerleri aslında birbirlerinden hoşlanmıyor. Onlardan biri Colin'li Thomas Basan adındaki bir kumana ait bir kılıcı gizlice, gizlice eline geçirmek istiyor ve ona yardım etmem gerekiyor. Plan belli. Turnuva alanının aşağısında sol tarafta Kuman Basan'ın üstten yeşil çizgili beyaz bir çadırı var. Oraya sızıp aklayıcı adında bir kılıcı çalmam gerekiyor. Nereye gideceğiz? Bakalım. Nereye gideceğiz? Şurada, evet. Sigismund kampı burada arkadaşlar. Şuraya gideceğiz. Basan'ın kılıcını alacağız. Evet. Oraya geldik. Sigismund kampına geldik. Bu kampta Basan'ın kılıcını çalacağız ama bunu tabii ki gece yapacağız. Bu kısmı gece yapacağız.
I'm always glad to see polite people like
Şimdi oraya gidelim. Neredeydi? Şuradaydı. Orayı işaretledik zaten. Akşam oluyor. Bunu akşam yapmalıyız. Herkes uyuduktan sonra yapmalıyız ki kimse bizi anlamasın, fark etmesin. Gidelim onu çalalım. Sonra aynısını yapacağız. O silahın aynısını yapıp, daha doğrusu kılıcın aynısını yapıp geri bırakacağız. Onun çakmasını bırakacağız oraya. Evet. Sanırım şu mu? Şu galiba. Evet, burası arkadaşlar. Onun yeri burası. Ama ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım ben acaba? Şunu yapacağım. Tık tık. Daha az ses çıkarır bu. Bunu aldık. Sonra ne yapıyoruz? Geceye kadar bekliyoruz. Saat 12'de burada çok fazla kişi olmayacak. Şu da gitsin yatsın. Artık nereye yatacaksa. Yat oğlum yat. Bu şimdi görmesin bizi ya. Bak yemek taşıyor bak. Bak yemek taşıyor. Otur oraya. Ha, aferin sana.
Bayılt. Basan. Soyalım. Anahtarları var mı? Groşenlerini de alalım. Evet. Aklayıcı uzun kılıç. Bunu alalım.
Nice sword. I'm not surprised they're fighting over it. To make the same won't be easy.
Evet. Bu basanın kılıcının taklidini döveceğiz arkadaşlar. Bunu nerede yapacağız? İlerleyen yerde bir demir kısmı var. Demirci kısmı var. Şurada bunu yapabiliriz. Evet. Dur bakalım. Şimdi bunu yapmak için basalım. Nalbantlığa başlayacağız ama uzun kılıç, aklayıcı kılıç. Arkadaşlar, demiri, Frankfurt çeliğini, boynuzlu kılıç değil de 8 yüzlü kılıç başını, geyik derisini demircilerde bulabilirsiniz. Diğer kısmı da şu boynuzlu kılıç siperini de genellikle kılıç ustası olan yerler satıyor. Oradan alabilirsiniz. Ya demircide bulabilirsiniz bunları ya da kılıç ustasında. Hemen göstereyim size bunu. Size bunu göstereyim. Yani bunu nereden alabilirsiniz? Nereden temin edebilirsiniz onları? Mesela ben nereden aldım? Göstereyim. Evet arkadaşlar, şuradan aldım. Bir tanesini şuradan aldım. Diğerini de nereden almıştım ben? Şurada bir demirci var. Şurada demirciden, demirhaneden bulmuştum. Demirhanedeki demirciden bulmuştum. Yani bunları temin etmeniz çok kolay. Bu yüzden çok zorlanmanıza gerek yok. Zorlanmayacaksınız. Hemen üretelim. Aynısını, emsalini oraya bırakalım. Sonra görevimiz bitsin. Hadi bakalım. Basılı tutuyoruz. Altın renginde olana kadar devam. Altın renginde olana kadar devam.
Bloody hell.
Damn it.
I'm overheating it.
Hadi bakalım. Çok fazla ısıttık. Gerek yok o kadar fazla ısıtmaya. Şimdi halledeceğiz bunu. O bize ritim tutuyor. Doğru yaptığımızın göstergesi.
This'll take a bit longer.
Döndür.
Kaçırdık orayı. Ama oluyor. Olacak, olacak, olacak. Az daha. Neredeyse tamam.
This is almost done.
Neredeyse tamam.
And that's it.
Bu kadar. Soğut ve bitir. Hadi bakalım. Soğutup bitireceğiz. Hop. Şimdi bunun çakmasını oraya bırakacağız. Kendisini alacağız yanımıza. Güzel. Kaliteli. Fena da değil. Taklidi yazıyor. Hemen çıkıyoruz. Şimdi sandığını oraya koyacağız. Thomas'a aklayıcının taklidini ver. Thomas'a. Allah Allah bak. Bir dakika şimdi. Ne var orada? Şimdi şöyle bir durum var. Biz ne yaptık? Envanterimize bakalım. Aklayıcı. 100. Yani o aklayıcının taklidi. Taklidi daha iyiymiş. Yok artık. Aklayıcı uzun kılıcı taklidini bırakacağız. Vay be. Bayağı da iyiymiş ha. Şimdi bu görevde ne yapmamız gerekiyor? Aklayıcıyı Thomas'a vereceğiz. İsteğe bağlı. Aklayıcının taklidini basanın sandığına koyacağız. İsteğe bağlı. Thomas'a aklayıcının taklidini ver. Yani bu bize kalmış. Aklayıcıyı basanın sandığına geri koy. Her şeyi biz belirleyeceğiz ha. Şuraya koyalım onun oyuncu kısmına geldik. Taklidini aktarıyoruz.
It's done. No one will ever know it's a replica.
Hallettik. Şimdi ne yapacağız? Hemen gidiyoruz. Nereye ama? Şuraya. Aklayıcıyı Thomas'a ver. Şuraya gidiyoruz. Hadi bakalım. Nerede? Thomas.
Good day to you.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Farewell, sir.
Heh, şöyle konuşsak daha iyi. İstediğin o kılıç bende.
I brought you that sword, just as you wanted.
And what about Basan?
Tıpkı istediğin gibi.
Did you leave a replica in its place?
Of course. Everything is taken care of.
Her şeyin icabına bakıldı.
Fantastic. Hurry up. Give me that sword.
İşte kılıcı ver.
Here you go.
The Absolver. It's finally mine. Isn't it beautiful?
İyi para vereceğiz söyleniyordu.
Very.
Ödülüme gelelim artık.
But now, about my reward.
What?
Sökül bakalım.
Ah, you are right. Well, here is your reward, just as we agreed.
607.
Thank you very much. And if you ever have any more work for me,
I'd rather not, friend. Just to be on the safe side. Take care. Farewell and good night.
Evet. Aklayıcı faaliyet kısmı bitti. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.